Merhaba, uzun zamandır video çekmiyordum. Artık fırsat buldum. Bundan sonra daha sık çekmeyi düşünüyorum. İşler yoğunluğu vesaire. En önemli konulardan bir tanesi nedir? Akorların sembolleri hakkında yeterince bir fikre sahip olamamamız. Ne demek bu? İşte orada C, maj 7 9, işte C, işte diminished filan böyle şeyler yazıyor. O sembollerin ne anlama geldiğini zihnimize yerleştirirsek ondan sonrası bizim için daha kolay. Yani akor kurulumlarını yapmak daha kolay. Bugün bu akor sembollerinden, akorlardan bir tanesi olan Add 9 akorunu anlatacağım. Bu akor o kadar önemli bir akor ki zaten dersin sonuna doğru bunu hissedeceksiniz. Hakikaten bu kadar önemli mi diyeceksiniz yani. Evet, bence çok önemli. Batı pop müziğinin bel kemiğidir bu akor. Yani siz bu akoru kullanarak o kadar güzel şeyler yaparsınız ki, tınılar ortaya çıkartırsınız ki vay be dersiniz. Meğerse ben çok küçük şeyle büyük işler yapıyorum hissine kapılırsınız ki kesinlikle öyledir. Amacımız da küçük şeylerle büyük müzikler çıkartmak. Tamam, şimdi bakalım bu Add 9 akorumuz ne menen bir şeymiş. Şimdi daha önceki derslerde ben do majörü anlatmıştım. Do majörü artık biliyoruz. Ve bir önceki videoda da akorların nasıl kurulduğunu, bir dizi içerisinde akorların nasıl kurulduğunu anlatmıştım. Yani bunları biz triad diyoruz. Türkçe üçlü akorlar diyoruz. Nasıl kuruluyor? İşte kök sesinden itibaren bir ses atlayarak, değil mi? Do'dan bir ses atladık. Mi, mi'den bir ses atladık. Sol, do, mi, sol, do majör, re, fa, la, re minör filan. Değil mi? Peki bunlar neden majör minör dediğimizde şu ilk iki sesin, yani do ile mi'nin arasındaki bu seslerin küçük üçlü ya da büyük üçlü olmasıyla ilgili olduğunu anlatmıştım. Bir önceki videoya bakabilirsiniz. Oradan öğrenebilirsiniz. Şimdi gelelim biz bu Add 9 akoruna.
Add 9 akoru add şu anlama geliyor. Yani diyor ki sen bir akor kur, bu do majör olsun, yani do mi sol olsun ve ona sadece dokuzluyu ekle. Sadece dokuzluyu. Peki biz dokuzluyu nasıl bulacağız? Şimdi bakın, en kolay yolunu göstereceğim size dokuzluyu bulmanın. Do majörü bastım. Şimdi ben diyorum ki dokuzluyu nasıl bulacağım? Şu şekilde düşünün. Bir ses size eklemenizi istiyorsa ya da bir akor kurmanızı istiyorsa her zaman kök sese göre mesafeyi ayarlamanız lazım. Yani biz sadece köke göre, yani burada do'ya göre o sesi, o aralığı tespit edip 7'li aralık, 9'lu aralık, 13'lü aralık fark etmiyor. Hep buna göre bir mesafe belirleyeceğiz ve o sesi oraya, o akora ekleyeceğiz. Peki bu add 9 nereden bulacağım ben, yani 9'u nerede? Çok basit bir şekilde siz ikiliyi bulursanız, yani büyük ikiliyi bulursanız, köke göre büyük ikiliyi bulursanız aynı zamanda 9'luyu da bulmuş oluyorsunuz. Peki ikiliyi bulalım. Kök sesimiz do. İkili demek aslında bir tam ses demek değil mi? Onu da biliyoruz bir önceki videoda. O zaman do'dan yarım gidiyorum. Bir yarım daha gidiyorum. İkiliyi buluyorum. Neymiş bu o zaman? İkili ya da dokuzlu re sesi. Bana diyor ki add 9. Hemen şuraya yazacağım şimdi size. Şöyle diyor. Do add 9 diyor. Şöyle de biraz yaklaştırayım. Şöyle sembolleri iyice görelim. Böyle bir akor bas diyor bana. Tamam diyorum ben de. Hemen geliyorum şöyle. Şöyle yapayım. Diyor ki do majörü bas. Ve add 9. Ben biliyorum ki 9'lu aynı zamanda ikili değil mi? Buldum onu. Bakın. Do majörün aslında ikilisi buradayken dokuzlusu yukarıda da budur. Yani 8, 9 değil mi? 1, 3, 5, 7, 9. Hop hop. O zaman diyor ki bana sen do majörü bas, sadece 9'luyu ekle. Bakın do 9 dediği zaman, orada yazdığı zaman başka bir şey ifade eder. Do maj 9 dediği zaman başka bir şey ifade eder. Ama do add 9 dediği zaman sadece 9'luyu ekle demektir. Ve ben akorumu böyle bulmuş oldum.
Gördünüz mü? Harika bir akor. Bu Batı pop müziğinin çok temel bir akoru. Zaten şimdi çalarken anlayacaksınız. Peki ben bu akoru bulduktan sonra nasıl bir çalışma yapacağım bununla ilgili? Değil mi? Bu çok önemli. Çalışmalarımız akoru bulduktan sonra önemli. Şimdi bu yukarıda bir do majör dizimiz var, değil mi? Gördüğünüz gibi do majör dizimiz var. Biz şu bir numaralı birinci derece akorunu aldık ve ona bir re sesi ekledik. Egzersizimiz şu. Sadece bu akoru sağ elimizde basarak, sol elimizde ise bu akorların köklerini basarak harika tınılar elde edebiliriz. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Hemen şöyle yazayım. Bakın. Şöyle. Mesela neydi? Do at 9. Değil mi? Süper. Şunu da şöyle alayım. Do mi sol diyeyim. Do mi sol re. Oh pardon. Do mi sol ve re'yi ekledim. Oldu. Şimdi geldim. Bu add 9 akorunu aldım. Alabilirsem <laughs> tabii. Hay Allah. İkinci defa buraya koydum. Şimdi dedim ki yine do add 9 akorunu basacağım. Şöyle pardon şöyle do add 9 akorunu basacağım. Fakat bu sefer yukarıdaki basta ikinci derece akorunun basını basacağım. Yani hemen alıyorum, diyorum ki re. Bu slash de şu demek. Sağ elimizde bunu basıyoruz. Bas olarak re sesini basıyoruz. Tamam. Sonra geliyorum buraya. Tekrar diyorum ki evet. Buraya geldim. Üçüncüsü hangisiydi yukarıda? Mi değil mi? Gördüğünüz gibi mi. Kök mi. Do add 9 sağ elde, sol elde mi. Bunu aynı şekilde yapıyorum. Fa diyorum buna. Böyle sırasıyla gidiyorum. Hiç sorun yok yani. Bakalım neler çıkacak. Değil mi? Şöyle yapayım. Görünsün. Evet. Command V. Sol. La. Ops. La. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var.
Burada bu akoru basarken kök si'ye geldim ya artık. Hani si'yi basacağım la'dan sonra kökte. Bundan kaçınıyoruz. Neden kaçınıyoruz? Çünkü kökle si arasında yarım ses olduğu için iyi bir tını elde edemiyoruz. Oradan kaçınalım. Yani aslına bakarsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane değil mi? Burada akorumuz mevcut. Peki ben şimdi bu efendime söyleyeyim akorları basarak bakalım nasıl bir tını elde edeceğim göreceğiz. Değil mi? Kulağımıza hep gelen şeyler aslında. Batı pop müziğinin çok temel akorları. Buradaki baslar değiştiği için zaten o tınıların kendisi, o add 9 akoru bir şey ifade ediyor. Peki çaldığım zaman ne olur? Şöyle bir çalayım bakayım. Süper sound. Değil mi? Hiçbir şey yapmıyorum aslında. Burada do 9 basıyorum. Burada da basları değiştiriyorum yani. Tabii ki burada basit olarak do add 9 işte slash fa diyorum. Değil mi? Bunu anlamak için, yani bu add 9'u anlamak için bunu yapıyoruz. Tınısını da anlamak için. Bu akorun tabii başka bir adı var. Bunu bastığım zaman, basta sol bastığım zaman da kesinlikle başka bir adı var. Bunu yaptığım zaman da başka bir adı var. Her akor farklı biçimlerde adlandırılabiliyor. En az iki şekilde adlandırılabiliyor. Burada kolayca bunu anlamış oluyoruz. Şimdi yapacağım şey şu. Ben karıştırayım bunları. Yani kadansı. İşte diyeyim ki mesela işte burada do, re, mi, fa, sol, la çıkıcı yaptım ya. Diyeyim ki karıştırayım. Do, işte fa, sol, re, la filan. Nasıl çıkacak bakalım. Başlıyorum do'dan.
Gördünüz mü? Süper, <laughs> süper soundlar çıkıyor. Ve hiçbir şey yapmıyorum yani. Sadece sağ elimde böyle bir takım ritimsel tripler yapıyorum. Küçük işlerle büyük müzikler yaratıyorum aslında. Tamam. Bu anlaşıldı. Şimdi gelelim esas mevzuya. 4 tane sesimiz var. En önemli şeyler, armoni için söylüyorum. Çalarken de buna çok dikkat etmek gerekiyor. Çevrimler. Şimdi hemen şuraya geleyim. Şöyle güzelce görünsün. Do add 9'un, değil mi? Şöyle de yaklaştırayım. Do, re, mi, sol. Değil mi? Bu bildiğimiz Do add 9 yazıyorum. Do add 9. Çevrim yaparken ne yapıyorduk? Daha önceki anlattığım videolarda mutlaka rast gelmişsinizdir. Şu akorun soldaki sesini yukarıya alıyoruz. Yani do, re, mi, sol değil artık re, mi, sol, do. Değil mi? Yazıyorum şuraya hemen. Re, mi, sol, do. Pardon, şunu hemen yukarı alayım şöyle. Bu da do add 9. Değil mi? Ama nedir bu? Birinci çevrim. Değil mi? Birinci çevrim. Şimdi hemen ikinci çevrime geçiyoruz. Bu sefer ne olur? Re, mi, sol, do ise re'yi yukarı alacağım. Mi, sol, do, re. Diğer çevrim sol, do, değil mi? Re ve mi. Bunların hepsi Command V, hepsi do add 9 değil mi? Şunları da çevrimlerinde yapayım şöyle. Diyeyim ki Command V, Command V. Bu ikinci, bu da üçüncü çevrim. İşte gördüğünüz gibi bakın. Harika tınılar. Şimdi bakayım, basayım nasıl olacak, nasıl tınılar gelecek. Temel, kök akor.
İkinci çevrim. Üçüncü çevrim. Peki bizim, yani bunu anlatmamın sebebi nedir? Bunlar birer yapı. Yani bunlar birer pozisyon olarak düşünün. Bir parça çalarken bu pozisyonların kendilerini kurgularsanız hiç zorluk çekmezsiniz. Yani bu çevrimleri iyi bilmek zorundasınız. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela ben bir melodi çalacağım. Sol, mi, re, do, sol. Bakın. Çalıyorum re, do, sol derken tak, ikinci çevrim var burada. Hemen böyle geldiğim zaman, pardon. Evet, ikinci çevrim. Bu da 3. Değil mi? Peki bu çevrimleri karıştırdığım zaman bakalım nasıl soundlar çıkacak, bir görelim. Gördünüz mü? Aslında hiçbir şey yapmıyorum. O kadar çevrimleri pozisyon olarak yerleştiriyorum, oraya koyuyorum ve orada pozisyonumu orada devam ettiriyorum yani. Yapıyı kuruyorum, içerisinde devam ediyorum. Şimdi bu çevrimleri bulduktan sonra, yani sadece bu do add 9 ile ilgili çevrimler. Biraz önce yukarıda yaptığım basların değiştirme hikayesi var ya. İşte bütün mevzu burada başlıyor aslında. Bu kadar şeyi bu yüzden öğreniyoruz. Şimdi sadece temel pozisyonda diyelim ki birinci derece ve fa aldım basta. Bunu aldım ya, bu bir tını, değil mi? Şimdi ben elimde bu kök ses, kök akorla beraber kaç tane çevrim var? 3 tane daha var, değil mi? Bunların hepsi farklı tınlayacak. Bakın. Bu. Okey. Şimdi çevrimi bakıyorum. Aa. Gördünüz mü? Tamam diyorum. Şuradan bir ikinci çevrime pozisyonumu yerleştirdim. Mi, sol, do, re'ye. Ve yine sol elimde şu hani do majörde böyle bir sürü bas var ya. Si hariç. <laughs> Si hariç. Onları bir çalayım bakalım nasıl gelecek.
Gerçekten bir şey yapmıyorum. Sadece şu <laughs> 4 tane sesi bir filan. Gördünüz mü? Mükemmel soundlar. Şimdi hepsini böyle bir karıştırayım bakalım neler çıkacak. Hı. Süper. Şimdi sizin için çalışma yöntemi şu. Her bir akoru kurar iken ona add 9 sembolü eklenmiş ise unutmamanız gereken akorun kendisi ister majör olsun ister minör olsun. Kökten büyük ikili bulmanız. Aynı zamanda bu akor Do add 9 akoru denebildiği gibi Do add 2 akoru da deniyor. Bunu unutmayın. İkili eşittir 9'udur. Büyük ikili eşittir 9'udur. Tamam. Yani ben o zaman burada bir mi minör basarsam 3. derecesi değil mi şurada do majörün bakın. Şurada do majörün 3. derecesini bastığım anda ben add 9 dediğim zaman bu fa sesi değildir. Anlatabiliyor muyum? Bu fa sesi değildir. Yani dizinin içerisinde onun hemen yanındaki değildir. Mi'den büyük ikili çıkacaksınız. Yani nedir? Mi fa yarım, fa fa diyez yarım, ikili mi fa diyez. O zaman ben mi minör hemen yazayım şuraya. Bakın şöyle. Önemli çünkü bu. Mi minör add 9 dendiği zaman siz mi minör basın. Kökten büyük ikili çıkın. O da fa diyezdir. Fa değildir. Tamam.
Tamam. Bu çok önemli. Yani intervaller önemli. Aralıklar önemli. Her şeyi köke göre düşüneceğiz. Tona göre değil. <laughs> Tona göre düşünürsek bu böyle olmak zorunda ama bu o değil. Bu bemol 9'dur. Dokuzlusu budur. Yani büyük ikili bemol 9 da budur. Tamam. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın.